Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir videoya hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım Brawl Stars videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Beğeniyorsanız şöyle güzelinden bir on like bekliyorum. on beş olabilir, içinizden ne geçerse olabilir. Bu arada Bea'nin iki tane, iki tane yeni kostüm geliyormuş. Altın Neko Bea ve Nico Bea olarak iki tane kostüm geliyor. Bu yeni ay, yani Paskalya bayramı özel gelebilir. Çinlerin bayramı çünkü Çin'e özel bayağı yenilik yapıyor Supercell. O zaman direkt Knockout moduna doğru geçelim. Gale ile beraber arkadaşlar. Video fikri bulamadım. Yani video fikri bulamadığım için şöyle normal bir tane e, video çektim. Evde canım sıkılıyor. Ne yapayım ne yapayım diye düşünürken e, bir tane video çektim arkadaşlar. Şöyle yani bu belki dört falan oyun alabilir. Allahu Ekber, öldürdüm. Arkadaşlar birini öldürdüm. Şöyle bir sıktım ona iki üç tane. Şöyle şöyle bir attım da bacağım da kaşınıyor bu arada. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmazsanız beni çok sevindirirsiniz diyeceğim ve ilk maçımızı kazan kazandık arkadaşlar. Umarım ikinci maçta böyle olur. Bu videoda hiç yenilmeyiz. Onu istiyorum. Onu bir alın. Sen ne yapıyorsun be ya? Ebe sen ne yapıyorsun da ben öldüm. Arkadaşlar yani umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Lütfen ama lütfen, çok biliyorum çok yalvardım ama kanalıma abone olmayı unutmayın. Yani kanalıma abone olun ki ben size daha da yeni içerikler çıkarabileyim. Umarım sesim güzel geliyordur. Yani sesim güzel, yani nasıl diyeyim size, yeni bir tane mikrofon almışım zaten, bunu her videoda söylüyorum. Yani o videodan dolayı sesim güzel gelmeyebilir. Çünkü tam olarak bağlamadım onun modemime. Yani şey, bilgisayarımın kasasını tam olarak bağlamadım. Onun sesim kötü gelebilir. Kusura bakmayın yeniden diyeceğim. Şunu bir öldürün be ya. Çok güzel kaçıyor bizimkiler. Çok güzel. İyi birinci maçımızı kazandık arkadaşlar. İlk maçı kazandık ve dün akşam, yani çarşamba akşamı Manchester City ee, bir de şey vardı. Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain onu kendi sahasında e, yani karşıladı, yani ev sahibi Paris Saint-Germain'di ama Paris Saint-Germain dakika on beşte öne geçti. Dün maçı canlı olarak izledim. Paris Saint-Germain öne geçti ama sonra Manchester City Riyad Mahrez ve Kevin De Bruyne'in golleriyle iki bir geçtiler.
Ondan sonra maçı kazandı Manchester City. Zaten ben kendim Manchester City'liyim arkadaşlar. Güzel bir galibiyet aldık. Hay- hayatlarında hiç e, galibiyet alamamışlardı. Yani Şampiyonlar Ligi'nde özellikle. Ligde bu sene şampiyonlar. Ligde her sene şampiyonlar da orada sıkıntı yok. E ben de bu arada aldım. Ligde her sene şampiyonlar ama Şampiyonlar Ligi daha önemli. Ve e, bir sonraki eşleşmede onu da haftaya çarşamba oynayacak. E, Chelsea Real Madrid haftaya çarşamba. E, Manchester City Paris Saint Germain onu da haftaya salı oynanacak arkadaşlar. Şu internet bayağı kasıyor. Niye kastığını anlayamadım. Şu an ben oyuncuyu kıpırdatamıyorum. Ölürsem kusura bakmayın arkadaşlar. Yok yani oyuncu hiç kıpırdamıyor arkadaşlar benim Gale. <clears throat> Boğazım da ağrıyor birazcık, böyle canlı konuşamıyorum, kusura bakmayın arkadaşlar. Çünkü daha yeni uyandım. Ve internette çekmiyor, moralim de bozuldu. Yani yani şu an işte ben de niye bir gün video atıp bir gün atmıyorum diye soracak olursa, çünkü canlı derslerim var. Onun için video atamıyorum. Ve ikinci maçı da kazandık. Yani ikinci maçımızda da galibiyetimizi aldık. Ben Tüccar Gale'ı, ay Tüccar Gale diyorum. Normal Gale'ı değiştirip onun yerine ben bir Lou almak istiyorum. Tamam, basayım şöyle ikinci seviye Lou'yu. Bakalım kaç dakika olmuş. dört dakika olmuş arkadaşlar. Benim maksimum video sayım on. Yani onu beğeniyorum. on dakika güzel bir video sayısı oluyor. Yani daha iki üç tane maç oynarsak onu yaparız. iki iki maç daha rahat on olur arkadaşlar. Şöyle bir şöyle bir sık. Arkadaşlar baya kötü oldu ya. Ah, yenildik arkadaşlar. Nasıl oldu bu? Yenildik ya. Ben Tara'yı aldım mı? Aldım, alamadım. Lanet olsun. Ya rakip takımda kimse ölmüyor ya. Oha. O ikisini öldürdü. Ama birini öldüremedi ve videomuzun üç oyunda iki galibiyet bir de mağlubiyet olmak üzere videomuzun sondan ikinci, yani daha bir tane daha olacak. Ona doğru geçiyoruz arkadaşlar. Bu arada yüz abone hedefimiz, yüz abone olunca sizlere yepyeni bir tane, e, sizlere değil yani kendim için ikinci kanalımı açacağım. İkinci Brawl Stars kanalımı açacağım arkadaşlar. Şöyle bir alayım ben şu e, onu da bir öldürün. Sen hayırdır be Johnny. Johnny ne ya? Ben de adama Johnny diyorum. Tamam, onu da aldık. İlk maçın birinci ayak ayağını aldık yani futbolda diyorlar ya. Mesela Manchester City Paris Saint-Germain maçının ilk ayağı ee, şeyde Allah. İlk ayağı mesela arkadaşlar Manchester City aldı. İkinci ayak İngiltere'de oynanacak. Etihad Stadyumunda oynanacak bildiğiniz gibi. Takip ediyorsunuz, maçlar alakanız varsa. Ben maçı çok severim. İzlemeyi de severim, oynamayı da severim. Ama işte böyle videolar çekiyoruz. E, P E S iki bin yirmi Analik e, nerede diye soracak olursanız P E S iki bin yirmi Analik yarın gelecek arkadaşlar. Yarın da P E S iki bin yirmi Analik gelecek. Onu da pusuda bekleyin arkadaşlar. E, ve ikinci maçımızda videonun dördüncü maçını kazanacağız gibi gözüküyor. Keşke hiçbir maç yenilmeseydik ve galibiyet serimiz hiç kesilmeseydi ama maalesef maalesef galibiyet serimiz kesildi. O zaman son bir maçımızı daha oynayalım. Zaten yedi dakika olmuş. sekiz dokuz dakikaya iş tamamdır. Yani güzel bir video olur arkadaşlar. Ve son maçımıza doğru geçiyoruz. Ee, karşıda Stu, Stu vardı. E, Koneler Albayraf vardı. Stu vardı. E, bir de aman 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 ben nereye gidiyorum ya. Koneler Raf vardı. Albayraf yani. E sonra Stu vardı, sonra Jesse vardı. Arkadaşlar şu üçünü bir türlü söyleyemedim ya. Lanet olsun, söyleyemiyorum üçünü ya. Sanki Brawl Stars cahiliyiz ha. Alın onu, alın onu. Çok güzel arkadaşlar. Onu da aldık. Ve videomuzun son eline ve son maçına geçtik arkadaşlar. Şöyle bir sıkayım. Arkadaşlar boş şey geldi, mesaj geldi. Geliyor bana böyle sanki ben trafik müdürüyüm. Bana hep trafikten şeyler geliyor ya. Ben ne yapayım trafiği baba ya. Bana trafik müdürü gibi trafik şeyleri geliyor. Bu arada mouse çık çık yapıyorsa bir yandan da video montajlıyorum sizlere yetişmesi için arkadaşlar. Şöyle bir atayım. Şöyle bir ölmezsem. Şu Jesse'yi ben bir sıkıştırsam var ya onu öldürürüm ha direkt. Allah! Öldürdü arkadaşlar. Kimde? Ya onlar daha önde ya. Bas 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 bas. Ölme basma, bas ona. Ya gitti arkadaşlar. El şuradan eşitliği bozma hasarı var. Onların daha önde eşitliği bozma hasarı. Ve onları aldım. Son tur değil ya. Üçüncü tura kaldık. Hemen şuraya atacağım arkadaşlar. Şöyle. Şöyle sıkıyoruz. Allah yine öldüm ya. Arka, arkadaşlar ben niye böyleyim ya? Ben niye böyleyim ki yani? Allah'ım ya Rabbim, şu an çok moralim bozuldu. Kaç elden beri hep ben ölüyorum ilk olarak. Takım taşıyor bizi. Takımda bir sıkıntı, bir problem yok. Ama takımın yani kötü oyuncusuyum resmen ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah ya.
Arkadaşlar, dediğim gibi videoma güzel bir like atmayı unutmayın. Ee, videomuzun son maçı bu. Şu an sıkın, çok güzel zaferi aldık. altı mı öyle yapsak dört üç iki altı maçta arkadaşlar, altı maçta iki dört galibiyet, iki mağlubiyet ve Neko B geldi. Ve market yenilendi bakalım. Aa evet. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Videoma like atmayı unutmayın. Görüşürüz. İyi bakın kendinize. Bay bay.